Onlar halimi bilmez, sadece para ister. Sorsan hiçbiri sevmez, gizli gizliden dinler. Onlar böyledir, hayat böyle, kimse güvendiği kişiyi seçmez. Sıkıntın varsa söyle diyorum, bıçak ağzından geçmez. Valla bugünler geçer aşkım, kırgınlığım olmasaydın. Hep yanımda olacaksın, omzumda uyuyacaksın. Ben ne yaptıysam sana yaptım, kız kardeşime yaptım. Masadan herkes kalktı ama günahlar benle kaldı. Sana anlatmak isterdim ama bilmediğin şeyler var. Ağlayabilmek isterdim, benim unuttuğum hisler var. Tekrar gülümsemek isterdim, on sekizime bayağı yıl var. Sana inanmayı isterdim ama kızım o yolda trafik var. Sana anlatmak isterdim, ben karakolda koridorlardayım. Sana anlatmak isterdim ama hep bilmediğim yollardayım. Kendime dedim elli kere boş ver sorma, duman oldu atmosfer. Yaparım kızımı iPhone'uma poster. Bana yeni aldığın elbiseyi göster. Bana yeni aldığın elbiseyi göster. Yine yalan söyledi gözler. Duvarlar gelir üstüme üstüme, dünyalar gelsin önden. Sana anlatmak isterdim ama bilmediğin şeyler var. Ağlayabilmek isterdim, benim unuttuğum hisler var. Tekrar gülümsemek isterdim, on sekizime bayağı yıl var. Sana inanmayı isterdim ama kızım o yolda trafik var. Sana anlatmak isterdim.
Organize'de duygusal bir iş daha. Organize, organize, organize. Kim ne yapmış bakalım şöyle bir. Müzik, Trimine, Vaxi, Deniz Kamboz. Üçlü bir çalışma var. Güzel. Aranje Vaxi, Deniz Kamboz, Trimine ilerletmiş. Prodüktör G-Boy. Bak G-Boy'u ben duymamıştım hiç. Dijital stratejist. Ne yaptı acaba dijital stratejist? Miraç Aslan. Merak ettim yani şimdi. Yönetmen Amiral. Tamam. Şöyle baktık mı? Ekipler güzel.
Sözler güzel, prodüksiyon güzel, altyapı güzel olmuş. Şeyleri orijinal mi diye düşünmüştüm ama bir şey yazmamışlar. Muhtemelen kendileri MIDI olarak çaldılar. Ee, keman vardı. Klarnet duydum en son. MIDI olarak çaldılarsa çok güzel. Güzel bir duyum aldık yani orijinal, yani canlı çalmaya yakın bir duyum aldık. Şöyle bir yorumlara bakalım. Hani her sanatçının bir şarkısını favori ilan ederiz ya, aklımıza o sanatçı geldiğinde bu şu şarkısı çok iyi deriz. İşte benim için Organize'nin en sevdiğim şarkısı bu oldu. Artık olgun bir adam dinliyoruz. Çok büyüksün. Daha da büyüyeceksin. Güzel insan, emeklerine sağlık. Baba döktürmüş yine. Güzel iş Furkan. Sana anlatmak isterdim. Beni bir dürtün de gelip dinleyeyim. Anlamayacağını bildiğin halde anlatmaya çalışmak mı daha zor, yoksa anlamayacağını bildiğin için anlamamak mı? Adam yorulduk be. Bu zamanların en iyi şarkısı. En derin dinlemiştik sanırım. Evet, Organize gerçekten güzel işler yapıyor. Organize'ye bilmiyorum yani açığımı çok aradım ama yok yani. Gerçekten genel piyasada da bakıldığında da Organize gerçekten iyi yerde konumlanmış. İyi birisi olarak konumlanmış arkadaşlar. Ee, sadece işte bir rotaya falan, bir genel rotaya değil de rota olayında biraz parladı iş. Eski rapçilerle alakalı biraz farklı şeyler konuşmuştu. Ama o günden bugüne de organizedeki değişiklik göz önünde zaten. Ee, insanların da beğendiği, sevdiği bir kişi. Ben de müziğini kendisini şahsen tanımıyorum ama müziğiyle alakalı gerçekten çok yol kat etti yani. Onu tebrik ediyorum. Ee, çok fazla botlandığını da düşünmüyorum. Yani tabii ki de uğraşmışlardır birazcık ama başarıyı birazcık yani e, kendi de sırtladı yani. Onu da söyleyebilirim. Tebrik ediyoruz ve geçiyorum.